Yazmıyor gazeteler.
Atılmıyor manşetler.
Sindirildi herkes. Adeta korktu.
Ancak korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Hasan!
Buyurun müdür bey.
Hasan Efendi, burası badana olacak. Şu Atatürk'ün resmini al, başka bir yere as.
Peki müdür bey.
Heh, işte bu. Badana yapılacak kardeşim.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun?
Atatürk resmini asıyorum.
İndir onu arkadaşım, indir. Yakında terfi bekliyorum. Hatuna da türban giydireceğim diye canım çıktı zaten. Götür götür, indir onu oradan. İndir.
Ne yapıyorsun sen?
Atatürk resmini asacağım da.
Buraya asma.
Niye buraya asmayayım?
Burada yer yok.
Ama nereye asacağım ben bunu?
Depoya götür koy.
Aa, ne oluyor orada?
Oh, o ne ya? Gel gel bakalım, gel bakalım. Hop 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 hop.
Yürü bakalım karakola.
Ne oluyor ya?
Ee, amirim izinsiz cumhuriyet mitingi yapan bir şahısla karşılaştık. Ee, merkeze getiriyoruz, tamam.
Abi ne Cumhuriyet mitingi, ben bunu eve götürüyorum.
Onu merkezde anlatırsın, yürü.
Hadi yürü yürü yürü.
Hadi.
Abi
Hadi anlat bakalım. Caddede bu resimle niye yürüyordun?
Vallahi kötü bir niyetim yoktu amirim. Eve götürüyordum ben bunu.
Hangi örgüttensin sen ha? Ergenekoncu musun? Senin evin örgüt evi mi ha?
Be- benim evim kira. beş yüz milyon lira kira veriyorum amirim.
Demek kira.
Bu resmin senin elinde ne işi var?
E, asacak bir yer bulamadık dairede de e, hem ben evimde bu resmin olmasından gurur duyarım. Siz duymaz mısınız?
Kes kes! Lafı dolaştırma. Silahları nereye saklıyorsunuz? Elebaşınız kim? Bir numara kim? Ha kim? Bir numara kim?
Hoş geldin Hasan.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyiyim. O ne?
Evet. Bu mu? Bak bakalım ne?
Ah, Atatürk.
Bildin. Ya asacak bir yer bulamadık da bizim evin duvarına asacağım.
Aa, iyi iyi. Hadi.
Tamam.
Ay. Biraz hüzünlü gibi mi ne? O hüzünlenmesin de kim hüzünlensin? Merak etme paşam. Sen vatandaşın baş köşesindesin.
Üç kuruşluk çıkarları için tarihi, bilimi hiçe sayanlar, kendi ceplerine de bir şeyler girecekse vatanın toprağını bile satanlar, menfaatle kalkıp parayla yatanlar sana yer bulamayabilirler paşam. Ama sen vatandaşın baş köşesindesin hala. Tasalanma. Basından.